Herkese merhaba, ben Rabia. Neredeyim, nereye gidiyorum ve bir de hasta olarak Ankara'ya gidiyorum. Mülakata gireceğim Aile Bakanlığı'nın. Ve çok hastayım, hiç halim yok. Ne soracaklar, ne yapacaklar hiçbir fikrim yok. Yani çok bir şeye de bakmadım. Artık yani bakalım. Kısmet hepsi. Gerçekten. <clears throat> Mülakattan sonra bir şeyler çekmeye çalışacağım. Hani ne sordular, nasıl geçti, nasıldı vesaire detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım ama ama şu an konuşmaya dahi mecalim yok. Ve yanımda da şöyle bir <laughs> sosyal hizmet kuramları kitabını getirdim. Sanki çok çalışacakmışım gibi. Evet, görüyor musunuz? Refah Devleti. Aa, benim notlarım da var. Sosyal hizmet kuramları kitabı kapkalın. <laughs> Şurada sınav şeylerim var. Taner Hoca'ya selam. Selam olsun. Kitap bu kadar. Kitap dediğim P D F yani. İçinde bir sürü kuram var. Sosyal hizmet okuyan arkadaşlar. Kaçıncı sınıfta alıyorduk ya biz bu dersi? İkinci sınıfta yanlış bilmiyorsam.
Şimdi yere döküyorum.
Böyle kuram var. Notlarım düştü yere. Almıyor.
Almam.
Neden?
Kahvemi içeceğim.
Tamam, iç kahveni. Bana diyor ki kocam olacak insan çok mu önemli de tanıtıyorsun diyor. Sosyal hizmet kuramlarıyla alakalı olan şeyi çok mu önemli diyor.
Eksik anlatma, manipülasyon yapma. Şimdi mi çok önemli diyorum ben. Şimdi çok mu önemli ya?
Evet.
Canlı yayındayım işte.
Çünkü, çünkü daha sonra uyuyacağım.
Ne olursun.
Evet.
Biraz sonra uykum geldi.
Şu karanlık ortamda güneş gözlüğü takmak işte her yiğidin harcı değil. Sosyal hizmet kuramları tabii ki çok önemli. Bunu anlatmaya gerek yok. Bunu bilenler biliyor. Sosyal hizmet uzmanları biliyor bunu. Sen bilmesen de olur. Tipe bak ya. Ben mi hastayım, sen mi hastasın? Ben mi hastayım, sen mi hastasın? <laughs> Ben mi hastayım? Peki. <laughs> Benim şu an gözlerime ışık almadığı için ben seviyorum. Çünkü ne yaptım? Tek bir tane olan güneş gözlüğümü kırdım. Yani kırmayı başardım onu. Zaten bir tane güneş gözlüğü alacaktım. Ama işte erteleyip duruyordum. Kırıldığı için artık sanırım yaptıramazsam mecburen alırım. Şurası kırıldı. Şu kısma, buruna gelen kısım. Aslında hani ne bileyim, Böyle kullanabilirdi, kullanabilirdim çünkü gözlerim çok yanıyor hasta olduğum için. Acayip yanıyor. Param olursa atanırsam alacağım. Şu an gerçi bana adımı sorsalar <laughs> onu bile yapamayacak, yani onu bile söyleyemeyecek durumdayım ama beynim çalışmıyor. Bilmiyorum. Artık olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Şu an Allah'a bıraktım yani işimi. Bu Afşin Elbistan yolu üzerinde bir sürü tünel var. Onu da bilenler bilir.
Kahraman çıkıyoruz.
Bir tünelden çıkıp bir tünele giriyoruz. Bir tünelden çıkıp bir tünele giriyoruz. Akdeniz'in bitki örtüsü nedir? <laughs> Söyleyin bakalım. İşte size Akdeniz'in bitki örtüsü. İşte yine bir tünel. Uyuyabilirsin. Ben de uyumak istiyorum ama
Yok Kasım abi dersini şunun altında mı ya?
sen ne zaman hasta oldun ya?
Yengeç hasta olmuş.
Allah Allah, evet benden bulaşması çok olağan ama ben nasıl hasta oldum ya?
Hasta oldu.
Bir köye gittim, tamam mı? Dün değil, ondan önceki gün.
Üşümüş.
Dönerken sabah o kadar güzeldi ki hava. Böyle günlük güneşlik, sımsıcak, aşırı güzel, kupkuru toprak. Sonra ikindin böyle saat dört gibi bir kar başladı. İnanamazsınız. Yarım saat içerisinde böyle on yirmi santim oldu. Devasa yağdı kar. Sonra tabii gelirken ben epey bir üşüttüm. Ertesi gün kalktığımda boğazım ağrıyordu. İlaç içtim ama yine de hala kötüyüm. Neyse, biz şimdi şu mülakata gelelim. Mülakatın detaylarına. Zaten nefes alamıyorum. Bununla da hiç alamıyorum. Şöyle ki, e, Aile Bakanlığı bu kez e, bin beş yüz kadar yaklaşık. bin yüz mü? Neyse. Benim çok toplamama güvenmeyin. <laughs> Toplama çıkarma matematiğime. E, o kadar bir şey alıyor. Sosyal çalışmacı istihdam ediyor. Asdep beş yüz otuz, dört B kapsamında sosyal çalışmacı beş yüz elli beş, bir de yurt personeli olarak da elli tane aldı. Alacak yani. Ve her e, kategoride alacakları sayının üç katı kadar da kişiyi mülakata çağırdılar. Hatta benim şu an e, girdiğim kategoride Asdep yetmiş yedi ile kapattı. dört B yetmiş üç ile şu an kapattı, yani mülakata çağrılanın en düşük puanı. Şeyde yurt personeli de yetmiş yedi ile kapatmış. Aslında ben hepsine girebilirdim. Çünkü benim puanım yetmiş sekiz küsur. O yüzden hepsine başvursam gelebilirdim. Gelebilirmişim yani. Ama işte dört B kapsamındakine başvurdum ben. Ee, ve mülakata çağrıldım. Asdep ne diye bana soranlar oldu. Yani aile sosyal destek personeli. Şimdi bunlar sadece ailelerin talepleri doğrultusunda e, çalışıyorlar ve danışmanlık, eğitim, sağlık, sosyal, işte psikolojik vesaire aileler ne tür hizmete ihtiyaç duyuyorlarsa onların talep, talepleri doğrultusunda evlere gidip inceleme yapan personeller. İçinde sosyologlar, psikologlar, sosyal çalışmacılar vesaire yer alıyor. Onlar e, ya diyeceksiniz ki hani yine bir şey tünel. Diyeceksiniz ki hani ne farkı var sosyal, diğer sosyal çalışmacılarla? Benim anladığım kadarıyla bu ASDEP'te çalışanlar daha yoğun olarak çalışıyorlar ve sürekli incelemeye gidiyorlar. Sürekli evlere inceleme yapmaya giden personeller. Mesela bir kurumda çalıştığınızda, yani dört B kapsamında Aile Bakanlığı'nın herhangi bir kurumunda çalıştığınızda mesela sürekli inceleme yapmaya gitmiyorsunuz. Ama ASDEP'teki tek amaç sürekli ailelerin talepleri doğrultusunda dediğim gibi ekonomik, işte sosyal, psikolojik, kültürel, danışmanlık, eğitim, aklınıza ne gelirse e, o anlamda inceleme yapmak. Yani onların talepleri doğrultusunda müdahale planını belirlemek vesaire. İşte dört B kapsamındakiler biraz daha şey oluyor, görevleri farklı oluyor. Aile Bakanlığı'na bağlı farklı kuruluşlarda çalışıyor, çalışıyorlar ve her kuruluşun da işte huzur evinde mesela sosyal çalışmacıların görevleri farklı, çocuk yuvasında farklı, ne bileyim işte aklınıza gelebilecek e, Aile Bakanlığı'nın farklı kuruluşu mesela Şönem, e, ÇODEM vesaire. Onda yani alanlar daha sınırlı oluyor, daha kısıtlı oluyor. Ama ASDEP'te daha geniş kapsamlı ve daha yoğun bir çalışma şeyi var, sistemi var. Benim anladığım bu yani. Ve dolayısıyla hani ASDEP'e alımlar daha yüksek puanla yapılıyor, daha zor yapılıyor. Bir de çakılı kadro dedikleri mesele var. Yine uzun uzun karanlık bir tünelden çıktık ve ben resmen donuyorum. Ee, kar kışın içinde gibi giyinmişim bu güneşte de. Neyse işte kısacası böyle yani ASDEP ve normal sosyal çalışmacıların farkı. Yani kuruluşa bağlı farklar var. Kuruluşta yaptığınız işlere dair farklar var. Görevlere dair. <clears throat> Ama genel olarak işte sosyal çalışmacıların görevleri ASDEP'te çalışan sosyal çalışmacının kapsamlı görevleri gibi. Yani ASDEP'te çalışan sosyal çalışmacı ne yapıyorsa, yani ne yapması gerekiyorsa normalde bütün sosyal çalışmacıların görevi de o. Ama dediğim gibi hani her kuruluşa göre farklılıklar da içeriyor. Birisinde sadece çocukla çalışıyorsun, birinde yaşlıyla çalışıyorsun, birinde gençlerle, birinde madde bağımlılığıyla. Yani dört B olarak çalıştığında böyle ama ASDEP'te de sadece ailelerle çalışıyorsun. Ailelerin ihtiyaçlarına yönelik bir müdahale planı oluşturmaya yönelik çalışıyorsun. Ama sosyal hizmetin zaten genel amacı kimle çalışıyorsan çalış, Onların refahını yükseltmek, psikososyal sağaltımlarını gerçekleştirmek. Yani sosyal çalışmacıların yaptığı iş bu şekilde. <sighs> Neyse, birazcık yoruldum. Sabahtan beri uyuya uyuya ağrılar içerisinde bir yolculuk geçirdim. <laughs> Ben Maraş'tayken belgeyi, belgenin çıktısını almayı unutmuşum. Mülakata getireceğim. Acilen çıktı almamız lazım. Ve burnum tutuldu burada. Rabia ile ana haber burada sona erdi. Çünkü geldik. Kaçıncı durak Kızılay?
Bizim avrat binmeyeli iki sene oldu. Ben binmeyeli üç sene oldu.
Evet.
Maskelerden nefret ediyorum.
Evet, geldik nihayet Ankara'ya. Yani gideceğimiz yere. Şu an Kuğulu Park'tayız. Ve size inanılmaz bir şey göstereceğim. Kalacağımız yer burası. Ve şu yeşil bina ne sizce? Ta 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 tan. Evet, madalyon. <laughs> Kuğulu Park durağında indiğinizde, Kızılay tarafında yürüdüğünüzde o kadar yakın ki yani. İşte Gülseren Hanım'ın bir sürü öyküler çıkardığı merkez. Biliyorsunuz bir de İstanbul'da şubesi var.
Buradaki değil bence ya. O hikayeler İstanbul'daki, İstanbul'da gene.
Hayır canım, çoğu Ankara'da. İstanbul çok sonra açılıyor İstanbul'daki şubesi. Gülseren Hanım da işte arada İstanbul'da, arada Ankara'ya geliyormuş. Tuna Hanım İstanbul'da herhalde.
Susadım.
Ben de acıktım ve çok yorgunum ve çok hastayım.
Başım ağrıyor. Ağrıyor.
Bir çorba içip gidip uyumak istiyorum.
Aa, S G K da buradaymış.
Ne? Öyle yani. Normalde ne bileyim insan Ankara'yı gezmek ister. Ama işte hasta halde gezilmiyor. Evet, konaklama yerimiz burası. Çok minnoş, çok sıcacık, çok güzel bir yer.
Bir tane kaldı bırakmışlar.
Sadece memurlar kalabiliyormuş burada ama işte kocam sayesinde <laughs> burayı kocam sayesinde ayarladık.
O söylenir mi?
Demeli miyim, bu bilgiyi vermeli miyim bilemiyorum. Neyse işte. Yarın Allah'ım çok heyecanlıyım. Bak şu an heyecanlandım işte. Şu an. üç sayfalık bir çıktı.
O bilgiyi kesinlikle yayınlamıyorsun. Tabii.
Hangi bilgiyi?
Kocam sayesinde.
Tabii ki. Tamam. Evet, odamıza da geldiğimize göre artık duygu ve düşüncelerime geçebilirim. Tipime bakmayın. <laughs> Yani hasta bir insanın tipi herhalde ancak bu kadar <laughs> olabilir. Gerçekten çok kötü hissediyorum ama güzel hislerim de var. Bakalım yarın gerçekten çok heyecanlıyım. Allah'ım dokuz buçukta.
Belki dokuz otuz beşte yani her şey belli olacak. Ya gerçekten böyle duygularımı tarif edemiyorum. Çok heyecanlı değilim ama böyle bir bilinmezlik olduğu için o bilinmezlik şey böyle tuhaf yani. Çünkü hani atanabilirim, atanmayabilirim. yüzde elli elli resmen ihtimal. O yüzden gerçekten karışık hissediyorum. Şimdi mülakatım bitti. Epey bir bekledik. Normalde dokuz buçuk demişler ama herkes aslında dokuz buçuk demişler. Bir sürü kişi vardı. Yani böyle beş on kişilik gruplar şeklinde çağırdılar. Bekledik. Sonra tek bir yerde bekledik. Ondan sonra tekrar iki üç kişi ya da üç dört kişi şeklinde çağırdılar. Tekrar bir yerde daha bekledik. O beklediğimiz yerden sonra teker teker içeriye aldılar. Ve böyle şey, epey bekledik yani dokuz buçuktaydı. Ben dokuz buçukta girmiştim. Saat şu an kaç? Saat on bir. Evet. Bir buçuk saat sürdü resmen bekleme vesaire. Ve sonra Raviş çağrıldı. <laughs> Bana sıra geldi. Yani o kadar hastayım ki aslında. İkide bir böyle burnum akıyor. Fırt fırt az önce sümkürdüm yani bir zahmet. Sonra neyse böyle çok heyecanlıyım vesaire. Girdim, hoş geldiniz vesaire dediler. Hoş bulduk, kendini tanıtır mısın dediler falan. Ben dedim ki ben Rabia, işte İstanbul Üniversitesi Sosyal Hizmet iki bin yirmi mezunuyum falan dedim. Dedim ki, e, başka nelerden bahsedebilirim? <laughs> Aynen böyle diyorum. Yani memleketini tanıt vesaire falan. Nerede staj yaptım, neyse onları da söyledim. Başka da anlatacak bir şeyim kalmadı. İşte dedim ki evliyim. Eşim özel sektörde gazeteci. Onlar güldüler tabii bana. <laughs> Diyorlar ki gazeteci zaten özel sektör. Ben diyorum ki evet yani kamuda çalışmıyor. <laughs> Neyse işte böyle komik ana da geçti. Neyse iki tane şey var. Fanus var. Biri alan bilgisi, biri de ne bilgisiydi ya? Bir şey bilgisi. Bak şu an aklımdan çıktı o.
Genel kültür.
Genel kültür olabilir de yok. Genel kültür değil. Alan bilgisine çektim. Gelen soru ne? Ama ben böyle hep dualar ediyordum. Diyordum ki Allah'ım ne olursun bildiğim yerlerden gelsin hepsi vesaire. Gelen soru alan bilgisinden ihmal ve istismar arasındaki fark nedir? Bir an böyle kaldım, tamam mı? Soru o kadar kolay ki çünkü ben yani YouTube'da bunu binlerce kez anlattım. Betül'le bile onun videosunu çektik. Sonra neyse diğer fanustan çektim. Bana hukukun yardımcı kaynakları geldi. Ben böyle kaldım resmen bir an. Dedim ki neydi? Ben dedim yani bunu daha yeni çalışmıştım aslında dedim. Bir an böyle düşündüm. Dedim ki hani bildiğim kadarıyla bu, diyorum ki içtihat diyeceğim, diyorum ki içtimat. Şey diyorum yani olağanüstü işte o O hal işte kanun hükmünde kararname, yönetmelik. Bana şey sordu bir tanesi. Dedi ki senin dedi şimdi çalışıyorsun kuruluşta. Sana bir tanesi geldi. Yani o kuruluştan yardım almayacağı halde ısrarla geliyor. Ee, ve sen hani göndermene rağmen ısrarla geliyor, ne yaparsın? Cümle tam bu şekilde değil, soru böyle. Yani bir insan sana ısrarla geliyor, kurumundan hizmet alamayacak. Bunu bildiği halde ısrarla geliyor, sen ne yapacaksın? Anlayabileceği şekilde, anlatabileceğim şekilde, açık bir şekilde yani hizmet alması gereken kuruma yönlendiririm dedim. Tamam dediler. Bana geldi şimdi genel kültür sorusu. Birisi başladı, dedi ki işte saydı bana, yok bilmem şu şu yıllarda falan Divan Hikmet'in yazarı. Diğer soruyu sordular. Fatih Sultan Mehmet zamanında yaptırılan işte Osmanlı'nın en uzun bilmem saray yönetim şeyi olarak kullanılan yönetim merkezi olarak vesaire vesaire vesaire. Ben direkt dedim ki Topkapı Sarayı. Ve bitti yani. Mülakatım bu kadar da bitti. Biraz heyecanlıydım. Evet yani şey böyle tam düzgün toparlayamadım. Çünkü gerçekten dediğim gibi çok hastayım. Böyle ne bileyim sesim zor çıkıyor. <laughs> İkide bir burnum akıyor. Yani öyle bitti dediler. Teşekkür ederiz dediler ve gönderdiler. Bu kadardı yani. Ya ben gece gündüz dua ettim. <laughs> Hep bildiğim yerden gelir diye. Gerçekten hani bildiğim yerden geldi. Hukukun yardımcı kaynaklarına bakacağım. Acaba içtihat, yönetmelik, kanun hükmünde kararname miydi? Dediğim gibi hani benim tek beni heyecanlandıran şey burnumun akmasıydı. Diyorum ki ya aniden öksürük krizi tutarsa, ya burnum bir anda akarsa, ya da işte bir anda hapşurursam gerçekten sıkıntıya soktu beni biraz. Beni sıkıntıya sokan şey oydu aslında. Bu kadar. Bitti yani. Haydi şimdi Maraş'a gidiyoruz. İnşallah bakalım. Ay, mülakat sonuçlarının açıklanmasını heyecanla bekliyorum. Evet, saat oldu on bir ve bizim otobüsümüz saat birde. Güya ben şu Ankara'daki en büyük bir kütüphane var. Ona gitmeyi çok istiyordum. Ama gidemeyeceğiz tabii ki. Ancak buradan otogara gidebiliriz. Sabahleyin yani o kadar stres yaptım ki ben. dokuz buçukta hemen beni alacaklarmış gibi. Sanki hiç beklemeyecekmişiz gibi. Ama gerçekten hani stres yapmama hiç gerek yokmuş. Çünkü bir buçuk saat bekledim neredeyse. Mülakatlar on iki Nisan'da bitecek. Nisan'dan sonra herhalde iki ay içerisinde falan açıklanır diye düşünüyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. Ya böyle nedense hep atanabilecekmişim gibi hissediyorum. Evet, kendimi ifade etmekte biraz şeydim, sıkıntı çektim. Böyle bir sorular <laughs> karşısında da bir an böyle bir ıh diye durdum ama bilmiyorum ya, içimde bir his nedense atanacağım yönünde. Çünkü soruları falan da bildim.
Birazcık dediğim gibi hani hebele hübele yapsam da <laughs> ama şöyle hastayım ya, beynime oksijen geç gidiyor. O yüzden böyle bir duruyorum bir an. Bir an aha falan ben bunu biliyorum diyorum. Sonra başlıyorum anlatmaya falan, böyle oldu. Çünkü bildiğim yerde hepsi ki. Mesela hukukun yardımcı kaynak bu alımlarda tanımam vesaire diye hani belli olmaz diye. Ben tekrar K P S S çalışıyorum. Tarihe çalıştım o kadar. Neydi? Tarih bitti zaten. İki ay oldu bitireli. Sonra coğrafyayı bitirdim. Coğrafya biteli üç ay oldu. Sonra vatandaşlığı yarıladım. Hukukun vesaire onların hepsini gördüm. Matematik dinledim. Bana bir de şey diyor hani ben Hoca Ahmet Yesevi ile Topkapı Sarayı'nı şak diye bilince bana <laughs> diyorlar ki çok mu kolaydı ya bu sorular <laughs> falan yapıyorlar. Ya abi tarih çalıştık yani, boş insan mıyız? Ya da Topkapı Sarayı çok basit bir soruydu ki. Mesela Asdep'e mülakata çağrılan iki arkadaş vardı bizim sınıftan. Onlara da birine mesela şey sormuşlar. Sultanahmet Camii, Sedefkar Mehmet Ağa'nın yaptırdığı cami diye. Birine de Cumhurbaşkanlığındaki on altı porsun ne anlama geldi? Yani bunlar da çok basit ki. Yani genel kültürde böyle hani bana şey sorsa karşı karşıya geçerken dahi şey çekmem video. Neyse yani bana yok sporcu sorsalardı, ne bileyim yani bilemediğim çok absürt şeyler sorsalar da zorlanırdım. Çünkü tarihe yeni çalışmış bir insanım. Ya da böyle ne bileyim işte e, geçmiş dönem ya isim sorusu sorsalar da zorlanırdım. Yani mesela işte yok Jules Caesar'in bilmem nesi, yok bilmem bir savaştaki komutan vesaire. Koskoca ya yanımıza önümüze baksak görürmüşüz şu yani direkt gösteriyor. Yani şu tabelayı hiç görmedim. Direkt navigasyondan koştur koştur gittim. Resmen yirmi yedi geçiyordu ben buradan koşa koşa giderken dokuzu yirmi yedi geçiyordu. Gittim sanki hemen böyle alınsaydım var ya, uf. Heyecandan <laughs> ve burnumun akıntısından çok kötü oldu. Neyse buradan gittik işte. Ve şimdi otogara gidelim. Ve Maraş'a gidelim. Ankara bu kadardı. Kanka mülakatım bitti. Çok güzel geçti. Şöyle ki yani beş tane soru sorular kanka. Hepsi bildiğim yerden geldi. Evet. Yine yolcuyuz. Dün geldik. Mülakata girdim. Ve şu an zaten mülakat on birde bitti. Sonra da otogara gelene kadar saat bir oldu. Ve şu an gidiyoruz.
Ya olayların sıcağı sıcağına böyle çok şey demiştim ama ne bileyim güzel geçti gibi hissetmiştim ama böyle yeterli cevaplar veremedim gibi hissediyorum. Alan bilgisini özellikle. Bu arada hatırladım, kutunun bir tanesi alan bilgisi fanusun, diğeri de şey hukuk bilgisi. Bilgisinde gelen işte hukukun yardımcı kaynaklarıyla. Onu işte yarım yamalak doğru bilmişim. Ya ben zaten dün demiştim ki yola çıktığımda topluluk sekmesinden bir fotoğraf paylaşmıştım. Eğer yarın turp gibi olmazsam beynime oksijen gitmeyeceği için adımı sorsalar cevaplayamam diye. Gerçekten de öyle oldu. Bana diyorlar kendini tanıt. Ben böyle, ben Rabia, işte iki bin yirmi yılında e, şu üniversitede mezun oldum, bu kadar. Durdum yani. Sonra ne anlatayım ne söyleyeyim kendimle alakalı. Sonra onlar sordular işte. Hangi, nerede staj yaptın, ka-, nerelisin, kaç kaç vesaire, aileni tanıt vesaire falan filan. Bilmiyorum ya, gerçekten Allah'a kaldı işim şu an. Öyle hissediyorum. Yani gerçekten çok hastaydım ama. Ya burnum akarsa, ya işte öksürük krizine tutulursam, ya aniden hapşurursam vesaire kaygısı hepsinden üstündür. <laughs> Zaten ilaçlarla ayaktaydım gerçekten. O kadar ağrıyor ki her yerim. Gerçekten ağrıyor. Şimdi bir tane daha içeceğim ve gideceğiz. Kısacası bir sosyal çalışmacının Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki bir mülakat serüveni bu şekildeydi. Size kendi serüvenimi anlatmış bulundum. Tabii siz merak ettiklerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.